Arkana dönüp bakan namert olsun. Sevdiklerim vardı diye adını anan yüreğimi zincire vururum. Şimdi çekip gidiyorum buralardan. Sizden bana geri kalan kötü bir anı, hepsi bu. Artık her şeyi geride bırak yüreğim. Dur, dur artık. Anma zalimin adını. Alır başımı giderim, gidelim buralardan yüreğim. Gidelim kırgınlıklarımızdan, yorgunluklarımızdan, bize bu hayatı dar eden kullardan da kopup kopup gidelim yüreğim. Artık duramam, gayrı yaşayamam buralarda. Gel, gel de gidelim yüreğim. Öyle doluyum ki bu aralar, dertli dağlar gibiyim. Hiç olan gençliğime mi yanayım, yok olan ömrüme mi? Mahvolan yıllarıma mı? Hiç olmayacak hayaller peşinde tükettiğim gençliğime mi ağlayayım?